Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars şunu almak istiyorum. Bunu seçeyim. Şunu bir şey yapayım. Oo, 7. seviye oldu. Bakayım. Yok ya da vazgeçtim. Şunu aldık. Öbürsünü almak istiyorum. Ama 8. seviyede alacakmışız. Öbürsünü 8. seviyede alacağız. Neyse, 8. seviye basit arkadaşlar. 2 dakikada yaparız. Şimdi oynayayım ben bunu. He, şu değişik işte. Şu balon o tehlikeliye benziyor arkadaşlar. Ona çok fazla sataşmayacağım. Şu içerisinde kalabalık bayağı ya. Şöyle bir yapayım. Hah be, aldık. Adam uzaklaştıkça uzaklaştırdı beni ya. Neyse, bu karakter de güçlüymüş arkadaşlar. Dur ses açayım. Çok da açmayayım da benim sesim duyulmaz. Ah şu ya. Aa, ben niye yaklaştım? Keşke yaklaşmasaydım ya. Of, neyse, ikinci bitirdik. Hemen açalım. Ne geldi? Para. Ya bu da parayı. Para geliyor, başka bir şey gelmiyor ya. Evet. Bu sefer birinci oluruz inşallah. Hemen ortaya gidelim. Herkesten önce sonra bir tanesini alalım, sonra dışarıdan alırız. Ya taktik yapmış ya adam. Ama benden güçlü işte. Ben ne yapabilirim? Benden güçlü. Ya çok güçlüler ya. Çok güçlü insanlar bir şeyler alıyorlar. 8.
Another customer.
7 de var, 8 de var, 9 da var, 10 da var.
Only the best deals.
Evet arkadaşlar, bu oyunu size çok öneririm. Çok güzel bir oyundur. Herkes oynasın ve benim adımı yazsın. Benim adım Rambi. Rambi.
That's coming out of your paycheck.
Hemen öldürdüm. O Rico ile oynamayı bilmiyordu bir. Rico ile çok iyi oynanırdı. Oynanır. Ben hatta Rico ile tek hesaplaşmada herkesi öldürdüm. Brawl Stars'ı bilenler bilir arkadaşlar. Çok güzel bir oyundur.
That's coming out of your paycheck. You just have to refuse my.
Ya az bir şey kalmıştı. Neyse, üçüncü olduk en azından. Aa, dördüncü ne alaka? Hayır, üçüncü olmam gerekiyor benim.
Ooh, 5% discount on selected items.
Ya. Hakkımı yediler. Ben en güçlüsünü alıyorum. En güçlüsü şaka almayacağım. Piper alacağım ben. Yok, Frank alacağım. Evet, Frank. Frank daha iyi. Evet arkadaşlar, bu oyun böyle bir oyun. Çok iyi bir oyundur. Herkes lütfen oynamasını tercih ederim. Ve benim adımı yazsınlar. Rabbi yazsınlar. Ben anında isteği kabul ederim arkadaşlar yani. Hiç sıkıntı yok. Hemen Brawl Stars yüklüyorsunuz. Sonra arkadaş olma şeyini öğreniyorsunuz. Sonra da öldük. Sonra arkadaş olma şeyini öğreniyorsunuz. Sonra da beni Arab yazıyorsunuz ve ben çıkarım arkadaşlar. Benim oyuncularım neden bu kadar az ya? Ben de Crow da vardı, Piper, her şey vardı bende. Ha bende Penny vardı, Emz vardı, Bea vardı. Şu bu vardı, bunu adını unuttum. Bu var mıydı? Evet vardı. Bunun adı da Gus Gus da vardı. Bu yoktu. Bu yoktu arkadaşlar. Bu yoktu. Onun dışında şu Max vardı. Leon yoktu. Leon yoktu. Leon yani zor çıkan bir karakter. Ben bir kere oyunda o kadar çok ilerledim ki herkes geliyordu. Her girdiğim oyunda yeniyordum o oyuna. O 12.500 kupam vardı. Ama tabii ki Leo bana hiç çıkmadı. Ben kenarlarda şunları toplayayım. Ben ortaya sonra giderim. Bak gelme gelme. Hiç gelme. Tamam, yaklaşma yaklaşma, gelme sen de.
Hemen ben şöyle biraz kenarlara çekileyim. Oralarda bir şeyler vardır. Aha gördüm gördüm. Öldürdüm. Birisi varsa anında ultimi kullanırım ben, ona göre söyleyeyim. Hiç gelme yani. Bak gel gel gel. Öldürdüm. Aha bana o denk geldi. Onunla savaşacağız arkadaşlar, görmüşsünüzdür şurada tepede. Sol tarafta. Gel la dışarıya gel. Dışarıya gel la. Dışarıya gel dışarıya. Korkma dışarıya gel. Bak oğlum dışarıya gel diyorum dışarıya. Gel la dışarı. Gel. Gel hadi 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 gel. Ha şurada gördüm. Evet birinci olduk arkadaşlar. Basitti gayet de. Frankenstein. Ben Frank'e Frankenstein diyorum. Frankenstein. Evet ne çıkmışım. Çok pis buraya. Ama neyse. İyi biraz. Hoppa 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 hoppa. Ben böyle ilk başta arkadaşlar kenarlardaki kutuları toplayacaksınız. Sonra açılırsınız zaten. Ya çok bekliyor bu Frank ya. Frank'ın sıkıntısı beklemesi, çok bekliyor. Neyse sıfır, hiçbir şey kaybetmedik. Neyse ben hemen Rico ile oynayabilirim. Rico'yu hemen oynayayım. Rico güçlü arkadaşlar. Rico ile oynayın. Ben Rico ile oynayın. Tek hesaplaşmayı oynayın. Rahat rahat herkesi yenersiniz. Basit olur yani. Rico ile her zaman bu oyundaki şu bile bak. Şu grif biraz sıkıntı o kadar. Bir şu sıkıntı o kadar. Ya o da basit ya. O ultisini kullansa sıkıntı. Aha gelme gelme.
Ya bak. Gelme ya. Kenarlardan geliyor ya gizli gizli. Ben o kısa kısa vuruşlu bir şey alayım. Ortaya da girebilirim en azından. Ortaya girerim yani.
Time to blossom. Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Hemen hadi. Başla. Başladık hadi. Haydi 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 hızlı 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 haydi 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 hızlı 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 haydi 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 hızlı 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 haydi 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 şarkı oluşturuyorum arkadaşlar ben.
Time's my name, botany's my game.
Hemen ortaya doluyoruz direkt. Hemen öldürdük arkadaşlar.
Oh, bother.
Ya sıkıştırdılar ya beni ya. Ben ne yapabilirim arkadaşlar yani. Dördüncü oldum. Para verdi biliyorum. Ay yok bunu verdi. Tamam bir şey olur. Fark etmez yani. Kulübe Suriye katılmış. Suriye sonra da ayrılmış. Uf, hadi ya hadi. Arkadaşlar bay bay. Evet arkadaşlar başladık. Ben direkt hemen ortaya dalıyorum.
Time to blossom.
Ha gel bir sen ortaya gel ortaya. Ha, gel gel.
Oh, bother.
Haydi gel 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 ortaya gelin ya biraz ortaya. Ortaya gel hemen sizi öldüreyim. Ortada. Ben ortada kalmak isterim. Ortadakileri hallettikleri orta. Şu Shelly gelse çok iyi olur.
Tempest Morale.
Ya. Uf. Yapamadık ya. Dördüncü bölü alaka ya. Ben ikinciydim. Üçüncüydüm ben o maçta.
Pedals to the metal.
Neyse. Hop geldi. Direkt sıfır. Sıfıra denk geldi. Sıfıra denk geldi. Mortis geldi. Mortis. Arkadaşlar ben bu arada öbür annemin telefonunda ben neredeyim söyleyeyim arkadaşlar. Ben Surge'ün bir arkasındayım. 11. gündeyim. Arkadaşlar şimdi sizi azıcık bekleteceğim. Sizi azıcık bekleteceğim. Hemen geliyorum birazdan. Bir annemin telefonuna bir şey bakacağım. Sonra geleceğim arkadaşlar. 2 dakika bekleyin. O zamana kadar bye.